Rabbim Celle Celaluhu hala hazırda bulunan evlatlarımıza ve bundan sonra Rabbimin bizlere takdir edeceği nesle inşallah iman, İslam noktasında onları yetiştirmeyi ve geliştirmeyi nasip eylesin. Ufku açık, gerçekten idealinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı örnek alan bir nesil bizlere nasip eylesin. Fikri kasır, geleceğe ümitsiz bakan, uyuşuk, miskin bir nesilden bizleri ve evlatlarımızı Rabbim uzak eylesin inşallah. Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin günde 5 vakit namazın akabinde dua ettiği Allahümme inni a'udhuke minel aczi vel keseli vel cubni vel buhli Allahümme diye günde 5 vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Neden? Ya Rabbi acizlikten, acziyetten, miskinlikten Ya Rabbi sana sığınırım diyor. Fakirlikten ya yani böyle gidip tabiri caizse fakirlik derken Allah'ın takdir ettiği anlamda değil. Ya gücün kuvvetin var, sen git millete el aç. Millet için dilen. Bu değil. Hazreti Ömer radıyallahu anh birisini gördü. Baktı yanında bir adam böyle kendisine elini açmış dileniyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh çıkardı. Bir tane kırbacı vurdu. Sen garipsersin. Hazreti Ömer böyleydi. Ne yapıyorsun sen dedi. Dedi ya Ömer dedi, hayatımı idame ettirmek için dileniyorum dedi. Senin gibi bir adam mı dedi. Beden var, güç var, kuvvet var. Çalışacaksın ya dedi. Çalışacaksın, bir işle meşgul olacaksın. Miskinlik yok. Gençlere mikrofon uzatıyorlar. Soruyorlar, hedefin ne? Ne amaçlıyorsun yani? Ne olacaksın? Diyor ki ilk hedefim diyor, parayı biriktirip bir tane iPhone almak. Müslüman gencin amacı bu. 40 bin liralık, 50 bin liralık bir iPhone'a göz dikmiş. Bu kadar, başka bir şey yok. Bu mu yani? Kıtalar ötesinden gelen Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri'ne yaraşır bir Müslüman evladın profili bu mu? He? Bize 1453'te imanı İslam'ı adına burada bize vatan bırakan Fatih Sultan Mehmet Han'ın profili bu muydu yani? Adam 12 yaşında 7 tane dil biliyor. 12 yaşında. 12 yaşında 7 tane dil. Yaş 12. Büyük İskender'in kitaplarını okuyor. İbranice, Yunanca kitapların tercümesini yapıyor. İlber Ortaylı'ya soruyorlar ya. Çok muhafazakar bir adam değil bu adam. Adama diyorlar ki Fatih'in karakterini, kişiliğini anlatır mısınız? Diyor ki öyle bir adam. Oradaki diyor ki Avrupa'da ender değil mi? Ne Avrupa'sı ya? Dünyada yok diyor eşi benzeri. Dünyada öyle bir adam gelmemiş daha.
Adamda ressamlık mı? Adamda var. Adamda edebiyat mı? Adamda var. Ya nükte mi? Güfte mi? Müzisyenlik mi? Adamda var. Ne arıyorsan var. Kaç tane meslek erbap sahibi? 7 yaşında İstanbul'un haritasını yastığına çizen bir adamda ne olmaz ki ya? 7 yaşında İstanbul gözüne kestirmiş. Bize vatan bırakmış. Dün Fatih Sultan Mehmet'i kaç kişi andı ya? Dün Sultan Fatih kaç kişi andı? Bize İslam devleti bıraktı bu adam. İstanbul'u bize o bıraktı. Kıyısında sahilinde gezerken iyi. Lokantasında yemek yerken iyi. Dağında tepesinde dolaşırken iyi. Sultan Fatih bıraktı bize bunları. Allah'ım ceddimizi hakkıyla arayanlardan eylesin. Nerede onları yitirdiysek tekrar iman İslam'ın sancağını aynı yerden kaldırmaya bizleri muktedir eylesin. Bu iş böyle mücadeleyle geldi. Yine mücadeleyle devam edecek.